Üç, dört, bir dakika lan
Beş.
Dur.
sayıyorum.
Barış harcar abi her türlü.
Oo, oo,
Tamam başla.
Oo.
oo.
Zorlanıyor bu.
Oo, Barış'a bak. Koydu. Oo.
Oo.
Surata bak ya. Siirt lan abi.
Oo. Oynatma oynat.
O elini çek oradan. Elini çek oradan.
Evet.
Her yerdeyiz yani Barış. Oo.
Surata bak abi, gülüyor adam ya.
Oo. Adam gülüyor. Kızsa var ya abi. Direkt yıkar.
Aa bak hareket yap.
Aa, şekil yapıyor Kazım abi.
Aa. Yıkamıyor, yıkamıyor Barış, yıkamıyor, yıkamıyor.
Kulağını çekti Kazım abi.
Oo. Oo.
Oo. Oo.
Oo.
Oo. Ay ya. Oo.
Oo.
Kazım abi yıkar. Kazım abi yıkar.
Oo.
Yıkar Kazım abi.
Oo.
Barış'a bak be. Oo. Barış alır abi.
Evet biraz dikeceksin abi onu.
Barış alır, gözleri kızardı çocuğun.
Ne diyorsun sen ya?
Of, taş var içinde abi, taş var içinde.
Abi adam geçen
Oo. Oo.
Elleme elleme, bırak sen orayı. Sen ellemesene bile.
adam geçen bizim binayı kaldırdı Kazım abi, baş edemez.
Bir ekledim.
Zorlaştır abi, zorlaştır. Kazım abi hadi.
Yumuşadı vallahi.
Hayır. Değil.
Oo!
Barış indir.
Barış nasıl zor? Oo.
Abi harekete bak ya.
Ulan var ya.
Var ya YouTube'lik görüntüler ya.
Ha, fol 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 bak bak.
Var ya bu kadar zorlandı.
YouTube'lik görüntüler ya.
Oo.
Oo! YouTube'ye vereceğim bunları.
Aga kaç dakika oldu ya? Barış'ı ilk, ilk defa bu kadar zorlayan biri var yani. He.
Adam hurdacıyı bile yendi ya.
Evet, çekyat yüzünden. Bileğini bükme Barış. Barış bileğini bük.
Aa, aa, aa.
Oo. Oo. Abi harbi var ya, kuvvet var abi, kuvvet var ya.
Adam var ya. Adam Koçallar'da çalışıyor ya.
beş yüz kiloluk bobin kaldırıyor bu adam.
Bobinlerin arkasında kız da. Bobinlerin arkasında kız da güreş yapıyor.
Oo, yeni duruş yaptı, dur.
Doğan güreşi.
İndirecek.
Çekyattan güç alıyor. Aa, oo, direkt yapıştırdı.
Bir vuruş. Oo, hazırlandı, hazırlandı bak.
Abi yapıştırdı abi.
Direkt yapıştıracak.
Bitti Kazım abi.
Bittin abi.
Telefonu ver Kazım abi.
Oo, Kazım abi at. Oo.
Oo, bitti Kazım abi.
Bitti abi, bitti. Oo.
Oo, da alem.